Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı videolar izleyeceğiz. Dediği gibi like gönderin bize. İçin herhalde bunlar. Bilmiyorum, direkt açtım rahatlatıcı videolar. Bakalım. Sesini açmayı unuttum. Hadi bakalım. Of, şu sese bak. Çok güzel. Birazcık daha güzel. Önceki daha güzeldi. Önceki de aşırı güzel ses çıkıyordu arkadaşlar. Bu da çok güzel. Beğenenler like atsın. Abo. Aşırı güzel o. O güzelliğe bak. Şu güzel slime'a bak. Şu güzel slime'a bak. Yap kuzum yap. Oh ah. Şu an çok rahatladım. Aferin sana. Uf. Slime mı? Yok, slime'a benzemiyor. Slime'mış herhalde. Bunu adam yapıyor herhalde, yok. Öncekini adam yapıyordu. Bu da slime. Aferin sana. Bu güzel değil bence ya. Ben beğenmedim bunu pek. Bunu pek beğenmedim. Aslında bu şey güzel de o çıkardığı şey kötüydü. Uf, bu da renkli. Yorganı şey yapıyorsun ya yavaşça, onun gibi. Of. Bu da çok güzel. Tepki veremiyoruz. Aşırı güzel. Tek güzel güzel diyoruz. Ses çok güzel. Oh oh. Oo, o neydi öyle ya? El acımıyor mu acaba kızım? Yo, çok yumuşak.
Bu ne ya? Hadi bakalım. Bu da güzel. Çok rahatlatıcı. Böyle adlarını söylüyor ama Çin'de olduğu için, Çin'de yapılan ürünler olduğu için bu slime'lar Çince söylüyor. Bir de Çin çekiyor herhalde. Ama Türkler yayınlamış. Biz de aynısını çekiyoruz. O nasıl içine sokuyor öyle elini? Keşke slime da tamamen soksaydı daha iyi. Daha eğlenceli, daha güzel olurdu. Bu elini kirletmeden <laughs> yapmaya çalışıyor. Ama kirlenecek o el. Kirlenmedi. Direkt. Çok güzel. Ben Çin'de yaşasam bunu alırdım. Bir de o eline giriyor ya, onu alırdım. En iyileri bence onlar. Abo bu da çok güzel. Ne yaptı öyle? Ama bu oynamadı ki. Ses geldi mi size? Ha şimdi. Şimdi güzel. O ne, o çay mı? Hayır. Çay mı? <laughs> Saçma oldu. O ne öyle?
Aa, burası güzel işte. Oo. Arkadaşlar videodan geldi ses. Benden değil. Bu da çok güzel. Oo. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Bye bye.